Mustafa Kimya kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir deneyle karşınızdayız. Arkadaşlar, bugün size hiç duymadığınız bir deneyi göstermek istiyorum. Karbonat, sirke ve balon testi. Arkadaşlar, şimdi malzemelerimiz neler bir sayalım. Evet, önümdeki bu şişenin içinde elma sirkesi var. Ama arkadaşlar, küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Elma sirkesi değil, üzüm sirkesi de koyabilirsiniz. Şimdi annemden bu balonu şişeye geçirmesi için yardım isteyeceğim. Evet, evet. Görüyorsunuz, annem balonu geçiriyor. Yardım almak lazım. Evet, şimdi arkadaşlar içine döküyoruz. İçine döküyoruz. Şu anda arkadaşlar balon şişiyor. Evet, görüyorsunuz. Görüyorsunuz, şu anda karbonat tepkimi yaptı. Balon şişiyor. Evet, şişiyor, görüyorsunuz. Oo, çok güzel şişti. Evet arkadaşlar, bugünlük bir deneyimizin daha sonuna geldik. Bir dahaki deneyimizde görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi akşamlarınız olsun.